Arkadaşlar selamünaleyküm. Fahrettin Razi'nin Mealimi Usulüddin'in ikinci dersindeyiz. Bu derste ilim ve nazarla alakalı meseleler isimli başlığın altında birinci meselemiz olan tasavvur ve tasdiki işleyeceğiz. Umarım faydalı bir video olacak. Evet, şimdi Razi direkt konuya tasavvur ve tasdik ile başladı. Bu tasavvur ve tasdik ile başlamasının sebebi arkadaşlar, biz tasavvurlarımız ve tasdiklerimizle beraber düşünürüz. Doğru bir tasavvurunuz ve bu tasavvurunuz sonucunda doğru bir tasdikiniz olmazsa hiçbir meseleyi açıklığa kavuşturamazsınız ve doğru bir anlayışa sahip olamazsınız. Bugün piyasada sorulan birçok soru Allah Subhanahu ve Teala ile alakalı olarak doğru tasavvur ve doğru tasdikin olmamasından kaynaklıdır. Bunlara bir örnek verecek olursam, mesela bir deist Allah'la alakalı bir soru soruyor ve sorusunda şöyle söylüyor: Allah kainata müdahale etmez. Bu bir tasdik cümlesidir. Allah kainata müdahale etmez ifadesi onun kendi tasavvurudur. Bu tasavvurun sonucunda bir tasdik yapmıştır. Halbuki kainat dediğiniz, yani yaratılmış olan kainata bir ilahın müdahale etmemesi düşünülebilecek bir konu değildir. Ve bunun arka planında açtığı derin sorulardan haberi yok. İnsan fiillerini yaparken kudreti var mıdır? İnsan Allah dışında başka kudret sahibi bir varlık var mıdır? İnsan bunları nasıl yapabilir? Ya da Allah müdahale etmeden bu kainat nasıl ayakta duruyor? Bu kainattaki düzen nasıl işliyor? Gibi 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 bir sürü soruya yol açıyor. O yüzden biz tasavvurumuzu, tasdikimizi doğru tuttuğumuz sürece İslam içerisinde de eğer burada hata yaparsak birçok meselede sıkıntı yaşıyoruz. Şimdi hep bu tasavvur ve tasdik ifadelerini kullandık. Nedir bunlar diyecek olursak abi. Tasavvur dediğimiz konu, kitaplarda böyle çok teknik tabirler var. Ama ki Razi de birazdan tanım yapacak. Onları da okuyacağız. Tasavvur dediğimizde bir şeyi hayal etme, bir şeyi kafada canlandırma, bir şeyle alakalı olarak bir düşünce hasıl olmasına biz tasavvur diyoruz. Bu düşüncenin hasıl olmasının sonucunda dirdir, yani hüküm ifade eden, sonu dirdirla biten bir cümle kurduğumuzda tasdik ediyoruz.
Allah tektir. Ben kafamda bir tasavvurum var. Kainata bakıyorum. Kainat ikilik kabul etmiyor. Kainat efendim bir kişinin, bir zatın elinden çıkmıştır. Belli. Eğer iki tane ilah olmuş olsaydı bu kainatta bir karışıklık olurdu. Eğer bu iki ilah birbirine eşit güçteyse zaten iki ilah olmasının bir mantığı yok. Bu bir. İki, kimin sözü geçecek? O da belli değil. Biri yağmur yağmasını isterse, öbürü güneş açmasını isterse biz burada bu hangisi olacak? O zaman bir yerde yağmur yağarken bir yerde güneş açmasını beklememiz lazım gibi. Eğer bir ilahtan bir ilah bir ondan güçlüyse o zaman ikincisi zaten ilah olmaya layık değildir. Çünkü o güçlüdür. Dolayısıyla bunları böyle bir tasavvur yaptım, sonra bir nazariyat yaptım vesaire, neyse fark etmez. Sonra bir tasdike geliyorum. Allah tektir diyor. Bu bir tasdik cümlesidir. Bu bir tasdiktir. Tamam. Tasdik konusu da bununla alakalı bir konudur. Sonra Razi burada tasavvur ve tasdikleri bölümlendirecek. Ama biz metne sadık kalalım. Metne bu giriş önemli gördüğüm için bunu metin dışında konuştum. Şimdi metni okumaya başlayalım. Babul evvel birinci bölüm. Fil mebahisil mutaallakati bil ilmi ve nazar. İlim ve nazarla alakalı mebhaslar yani meseleler. Ve fihi mesail. Bu ilmin bir takım meseleleri vardır. El meseletul evvel. Birinci meselemiz et tasavvuru ve tasdik. Tasavvur ve tasdiktir. El ilmu. İlim. İmma tasavvurun ya tasavvurdur ve imma tasdikun ya da tasdiktir. Fettasavvuru huve, tasavvur ise, tasavvur nedir diye sorduğumuzda huve o idrakul mahiyeti min gayri en tahkume aleyha bi nefyi ev isbati. Tasavvur hakkında nefi veya ispatla hükmetmeden mahiyetin idrakidir. Cümle zor bir cümle. Hakkında nefi ve ispatla hükmetmeden mahiyetin idraki şeklindedir. İdrakidir. Şimdi demin söylediğimiz gibi yani. Hakkında bir hüküm vermiyorsunuz. Bir tasavvurunuz var. Ya böyle böyle olmalı. Bir tasavvur yapıyorsunuz. Sonra bir hayaliniz var. Bir düşünceniz var. Sonra tak bunu tasdiğe çeviriyorsunuz. Sonrasında bir dırlı dilli cümle kullanıyorsunuz ve bu konuyu tasdik ediyorsunuz. Kekavlike şu sözdeki gibidir. El insanu insan fe inneke nefhamu evvelen ma'nahu. Sen önce insan kelimesinin manasını anlarsın. Sümme sonra tahkimu hüküm verirsin aleyhi onun üzerine imma bil isbati ev bil intifai. Onun hakkında nasıl bir hüküm verirsin? Müsbet veyahut da menfi bir hüküm verirsin. Fezalike işte bu el fehmus sabiku huve tasavvur. İşte bu bahsi geçen anlama tasavvurdur.
Fezalikel fehmus sabiku huve tasavvur. İşte bu ilk anlama tasavvurdur. Tamam. Fettasdiku huve, tasdikten bahsedecek. Tasdik ise şu demek. En tahkimu aleyhi imma bin nefi ev bil isbat. Tasdik ise onun hakkında nefi ve ispatla tahkum yani hüküm vermektir. Ve hahuna taksimani. İşte bunlarda da arkadaşlar burada da iki taksim vardır diyor Razi. Et-taksimul evvel. İlk taksim. Enne kulle vahidin minet tasavvuri ve tasdiki kad yekunu bedihiyye. Tasavvur ve tasdikten efendim her biri bedihi de olabilir. Sonra vakat yekunu kesbiye. Kesbi de olabilir. Demek ki tasavvurları ne yapacak? Tasavvur ve tasdiği ikiye ayıracak. Tasavvur ve tasdiği ikiye ayırdığında ne diyecek? Birine bedihi diyecek, öbürüne de kesbi diyecek. Ve bedihi tasavvur anlatacak. Fettasavvuru bedihiye, bedihiyetü misle. Bedihi tasavvurun örneği tasavvurina lima'na'ul hararetil vel burudeti. Sıcaklık ve soğukluğu tasavvur etmemiz. Sıcaklık ve soğukluğu tasavvur etmemiz gibi. Sonra kesbi tasavvur örnek veriyor. Kesbi tasavvura da örnek verirken de diyor ki tasavvurine lima'nal melekil vel cinni ve ruh. Melek, cin ve ruhun manasına dair tasavvurlarımız. Bu nasıl? Kesbi. Kesbi ne demek? Kesbi aslında sonradan oluşan, sonradan oluşturduğumuz bedihi olmayan bir tasavvur. Yani aslında kesp çalışmak demektir. Bir konu hakkında çalışmak, bir şey hakkında, bir işte çalışmak anlamındadır. Bu sonradan oluşan tasavvurlarımızdır. Yani sıcaklık ve soğuğu örnek bir bebek bilebilir. Sıcak oldu, soğuk oldu. Örnek verelim. Mesela benim oğlum 3 yaşında şu anda mesela üşüdüm diyor. Ya da baba sıcak diyor, baba soğuk diyor. Ama ve lakin melek, cin, ruhla alakalı olarak herhangi bir tasavvurunun olması düşünülemiyor. Yok çünkü öyle bir tasavvur. Ama ilerleyen yaşlarda din eğitimiyle beraber kafasında bir melek, cin, işte ruhla alakalı bir tasavvur oluşacak ve sonucunda da bir tasdike ulaşacak. Şimdi bu bedihi tasavvurlar ve kesbi tasavvurlar olarak konuya ikiye böldük. Şimdi de bedihi tasdikler ve kesbi tasdikler olmak üzere iki başlıkta tasdikleri işleyeceğiz. Bedihi tasdiklere geldiğinde de Razi şöyle diyor. Ennefü vel ispatu la yectemi'ani ve la yertefi'ani. Nefi ve ispatın aynı anda bulunamayacağı ve ortadan kalkamayacağına dair sözümüz gibi. Şimdi nedir bu? Burada bir mantık kaidesi işletiyor.
Bir şey mantığın biliyorsunuz 3 temel esası var. Nedir bunlar? Özdeşlik ilkesi, çelişmezlik ilkesi, üçüncü halin imkansızlığı ilkesi. Özdeşlik ilkesi deyince aklımıza ne geliyor? Mantığın en temel ilkesi geliyor. Yani şunu diyoruz, mantıkta A A'dır ifadesini kullanıyoruz. Yani bunu mesela örneklendirirsek Ali Ali'dir, İnsan insandır gibi. Çelişmezlik ilkesine baktığımızda çelişmezlik ilkesinde de şunu görüyoruz. Bir önermenin hem doğru hem de yanlış olamayacağını belirten bir ilkedir. Su mesela, su hem sıvıdır hem katıdır. Bu yanlış bir ifadedir. Yani bu çelişir. Hem sıvı hem katı olamaz. Üçüncü halin imkansızlığıysa bir önerme ya doğrudur ya da yanlıştır. Üçüncü bir değer alamaz. Peki bunu mantık dilinde nasıl ifade etmişler? A ile A olmayan dışında üçüncü bir olasılık yoktur. Bir şey ya A'dır ya da değildir. Dolayısıyla mantığın üç ilkesini de anladıktan sonra bedi tasdiklerle alakalı nefi ve ispatın aynı anda bulunamayacağı ve ortadan kalkamayacağı sözümüz gibi. Peki kesbi tasdik dediğimiz bir konu var. Aslında onun da örneğini vermiştik. Kekavluna şu sözümüz gibidir. El ilahu vahidun. İlah birdir. El alemu muhdesun. Alem hadistir. Yani sonradan yaratılmıştır. Buraya kadar biz bedi tasavvurları, kesbi tasavvurları, bedi tasdikleri, kesbi tasdikleri görmüş olduk. Bakın kelam kitaplarının özelliği budur. Önce düşünmeden başlıyorsunuz, akıldan başlıyorsunuz, mantık ilkelerini öğreniyorsunuz, düşünmeyi, tasavvuru öğreniyorsunuz, tasdiki öğreniyorsunuz. Sonra Allah Subhanahu ve Teala ile alakalı konulara gireceksiniz. Ama önce bunları öğreneceksiniz. İkinci taksim itibariyle de ve taksimu thani, ikinci taksim et tasdiku tasdik imma la yekune ma'al cezmi ev la ma'al cezmi. Tasdik ya kesin olur veyahut da tasdik kesin olmayan bir ifadedir. Emmel kısmul evvelu fehuve ala aksami. Birinci kısmın yani kesin olan tasdiğin bölümleri vardır, kısımları vardır ki Razi bu nokta itibariyle 5 kısımdan bahsedecek. Sonra ikinci kısımdan bahsedecek. Birinci kısmın ilk maddesi itibariyle Razi şöyle diyor. Et-tasdikul cazimul lezî lâ yekûnu mutabikan fehuvel cehl. Gerçeğe mutabık olmayan kesin tasdiktir. Bu tasdik ki nedir? Cehalettir. Gerçeğe mutabık olmayan bir tasdiği var. Gerçek dışı bir tasdiği var adamın. Ve Bunu yapıyor, bu tasdiği kafasına oturtuyor, bu tasdiği kabul ediyor ve diyor ki, örnek verelim, Allah yoktur diyor. Gerçeğe uzak bir tasdiktir arkadaşlar. Bu bir cehalettir. Ethani, ikincisi ise tasdikul cazimu mutabiku li mahdi taklid, yalnızca taklide dayalı olan tasdikten bahsediyoruz. Ama gerçeğe mutabık kesin tasdik. Yani taklit ediyor, birini taklit ediyor ancak gerçeğe mutabık olan bir tasdiği taklit ediyor. Peki biz buna ne diyeceğiz? Çok duyduğumuz bir ifade. Ve huve o ka'tikadil mukallid. Biz bunu neye benzetiyoruz? Mukallidin imanına benzetiyoruz. Es-salisu, üçüncüsü ise et-tasdikul cazimu müstefadu min idraki ihdel havassil hamsi ke ilmina bi ihrakin nari ve işrakiş şemsi. İşte güneşin doğduğunu bilmemiz gibi, efendim ateşin yaktığını bilmemiz gibi beş duyudan herhangi birinin idrakinden elde edilen kesin tasdiktir. Ateşin yaktığını hissediyoruz, güneşin doğduğunu görüyoruz, ayın ortaya çıktığını görüyoruz, efendime söyleyeyim, duyuyoruz değil mi? Efendim tat alıyoruz. Bu beş duyu organından biriyle oluşan tasdike biz kesin tasdik diyoruz. Dördüncü maddemize gelecek olursak, Er-rabi'u et-tasdikul cazimu müstefadu min bedihatil akli. Aklın bedihatından, aklın bedihiliğinden elde edilen kesin tasdikten bahsedecek. O zaman diyecek ki kavluna, buna dair sözümüz gibi en-nefyu vel isbatu, nefi ve ispat, la yeştemi'ani ve la yertefi'ani. Nefi ve ispat cem olmaz, aynı anda cem olmaz ve aynı anda da ortadan kalkmaz. Dolayısıyla aslında burada diyor ki aklın bediatından elde edilen kesin bilgiden bahsediyor. Değil mi? Ve bununla alakalı diyor ki örnek verdiğinde de şunu söylüyor. Nefi ve ispatın aynı anda bulunamayacağı ve ortadan kalkamayacağına dair sözümüz gibi olan meseleler aklın bediatından elde edilen kesin tasdiklerden ibarettir. Bunu da aslında mantık ilkeleri içerisinde işlediğimiz konulardan biri. Sonra geliyoruz. Nereye geliyoruz? Vel hamisu et-tasdiku el cazimu müstefadu minet delil. Delilden elde edilen tasdik. Bu delilden elde edilen tasdik arkadaşlar nazari bilgidir. Bir nazari bilgi. Nazari bilgi nedir? Deliller yoluyla ortaya çıkan Bilgi çeşididir. Akıl yürütmeyle ortaya çıkan bilgi çeşididir. Bedihi bilgiler sınıfına girmez. Bedihi bilgilerden biri mesela nedir? Bütün parça bütünden küçüktür. Bu bedihi bir bilgidir. Bu bedihi bir bilgidir. Ama bir nazari bir bilgi yaptığımızda örnek alem hadistir. Yani alem sonradan yaratılmıştır. Bu nazari bir bilgidir. Bu bedihi bir bilgi değildir. Hani demin konuştuğumuz gibi işte sıcaklık, soğukluğu belli bir yaştaki herkes anlar. Hatta şöyle söyleyeyim, belli bir yaştaki herkes anlar ifadesi ifade eder anlamında. Yoksa normalde küçük çocuk da, bebek de doğar doğmaz sıcağı da anlıyor, soğuğu da anlıyor. Ama ve lakin alemin hadisiyle alakalı bir konuyla ilgili bir bilgi sahibi değil. Belli bir yaşa gelmiş olması gerekiyor. Ve şimdi ikinci kısma gelecek. Yani kesin olmayan tasdikten bahsedecek. Kesin olmayan tasdikte ifade ederken diyecek ki fehuve tasdiku, o tasdik el-ari anil cezmi. Kesinlikten ari olan tasdiktir. Sonra bunları arkadaşlar kategorize edecek Razi ve diyecek ki fehuve racihu huve zannu ve huve vel musavi huve şekku vel mercuhu huvel vahmu. Bunun racih olanı zan, müsavi olanı şüphe, mercuh olanı da vehimdir ifadelerini kullanacak. Şimdi eğer bir hükümde gerçeğe mutabakat ihtimalinin %50'nin üzerinde olmasına biz racih diyoruz. Yani aslında zannı galip. Bir hüküm var. %50'nin üstündeyseniz racih. %50-50 olduğunda müsavi müsavi olur. %50'nin altında olması da mercuh dediğimiz bir ifade olur. O zaman %50'nin üstünde olduğunda racih olana biz zan diyoruz. Zan. Zan demek. Müsavi olduğunda, %50-50 olduğunda biz buna şek yani şüphe diyoruz. Eğer %50'nin altında olursa, merci olursa biz buna ne diyoruz? Vehim. Biz bunu zaten bilginin çeşitlerinde çeşitli videolarda anlatmıştık bu konuları. Evet. Bu kadarla iktifa edelim. Bir sonraki dersimizde de ikinci ve üçüncü meseleyi işleriz diye düşünüyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin.